2-3 hafta önce Xbox Series X'in fiyatı 9300 TL olarak açıklanmıştı. Ki bu vergiler ve kur nedeniyle maalesef iyi bir fiyattı. Ancak daha sonra PlayStation 5'in Türkiye fiyatının 8300 TL olmasıyla trajikomik bir durum yaşadık. Fiyat çok pahalıydı ama ucuzdu da. Ve Xbox'ın kötüsünün iyisi fiyatından da iyiydi. Tabi yine pahalıdı. Bugünün şartları için ucuz olduğunu gerçekleştirmiyor tabi. Ya cümle kuramıyorum bu konu hakkında. Anladınız siz benim demek istediğimi. Olmayacak fiyatlara seviniyoruz. Ama maalesef şu an elimizden gelen başka bir şey yok. Konuya geri dönelim. Xbox'ın Türkiye fiyatı sadece Türkiye'de yer etmedi kendine. Yurt dışındaki basında da büyük yer aldı. Belki gelen bu küresel tepkiden, belki de Türkiye'de yayılmayı planlarken birden en büyük rakibinin büyük oranda ucuz olmasından Xbox Series X fiyatında bir yenilenmeye gitti ve fiyat 8300 TL'ye düştü. Şahsen hayatımda hiç konsol oyuncusu olmadım. Konsolda da neredeyse hiç oyun oynamadım. Ama bu konuyu daha iyi yorumlayabilmek için bir konuğum var. Aslında yok. Yeni nesil bir konsol almaya karar veren ama hangisini alacağına karar veremeyen arkadaşım bu konuda kararsız kalmıştı. Özel oyunları nedeniyle PlayStation 5'i, Game Pass nedeniyle ise Xbox'ı istiyordu. Xbox'ın iyimser fiyatı biraz Xbox'a yönelmesine neden oldu. Ama daha sonra 8300 TL'ye açıklanan PlayStation 5'in önerilen fiyatına karşılık bugün Xbox Series X'in 8300 TL olması işleri değiştiriyor. PlayStation 5'in kesin fiyatı bu değildi. Bunu belirteyim. Evet, resmi açıklamaydı fakat altındaki dipnot belirsizliğe yol açıyordu. Mağaza payı, o anki kur gibi durumlar durumu karıştırıyordu ki Xbox 8300 TL oldu. İşte rekabetin kullanıcıya faydası. Epic Games'in Steam'i yakalamak için beleş oyun vermesi gibi bir durum aslında. Ve bu rekabet umut vaat edici. İleride daha özel fırsatlar ve özel fiyatlandırma habercisi olabilir. Üreticilerin artık Türkiye'deki oyuncu potansiyelini fark etmesi hoş bir durum.